Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yılbaşı şerifine gizlice sahte bir Noel Baba olacağız. O karakter de kayıtlı arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Noel Baba şimdi geliyor. Ba. Hey, beni izleyenler videoyu like atın. Yoksa size hediye vermem, tamam mı? Hadi devam edelim. Duydunuz arkadaşlar yılbaşı Noel Baba'yı. Hemen gidelim birine hediye vermeye. Hemen. Bir de şöyle bir şey gelmiş oyuna hemen. Premiumlar için. Bu arada arkadaşlar yılbaşında da video gelecek, merak etmeyin. Tattirit. Ben biraz hastayım, o yüzden biraz geç geldi video. <coughs> Gördüğünüz gibi hastayım. Burada polis varmış. Umurumuzda değil. Sesim biraz şey olur. Kısık gelebilir veya şey olmuş olabilir. Şeyden, hastalıktan. Hadi şimdi. Watch. Zan zan zan. Zan zan zan. Zan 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 zan. Yılbaşı geliyor. Peki hediyeler geliyor mu? Evet geliyor. Hızla çok güzel. Her şey çok güzel. Arkadaşlar yılbaşı şeyine bakın. Burada ben bir şey fark ettim arkadaşlar. Gelin bak. Gelin bir şey fark ettim. Buraya arabayı park edelim. Burada böyle bir şey var. Buna biniyorsunuz. Başlamak için düğmeye basın diyor. Basıyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Ama normalde kayıyorsunuz buradan. Böyle de yapabiliriz. Wihii. <laughs> Noel Baba kendi güncellemesinden kaydı. Koş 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 koş. Ana koşarız demişsiniz ha. Koşarız dediniz mi arkadaşlar? Şimdi izleyenler için söylüyorum. Koş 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 koş. Orada arkadaşlar hani şu DS ve SD animasyonları var ya. Ona siz beğeniyor musunuz? Çoğuna yorum bile atmıyorsunuz. Ve o yüzden bu videoda sordum. Tatiri tatsa tatiri tatsa tatiri tatsa.
Ana bir dakika, inmemiz lazım. Bir şey fark ettim. Ne olmuş burada böyle? Noel Baba her şeyi kurtarır. Ne. Ana çalışıyor muydu? Çalışıyordu vallahi. Çalışıyordu, ben gördüm. Çalışıyordu, niye arkasına bindim? Çalışıyordu vallahi arkadaşlar. Bakın. Yuppi. Bu araçta sahip değilsiniz. Sındırız, sürebiliyorum ama. Yok, süremiyormuşum. Bu ne biçim ya? Kilitliyse kilitli, niye böyle yapılıyor? Bu arada niye ses gelmiyor oyundan? Hiç kimse yok mu oyunda? Olamaz. Jingle bells, jingle bells, jingle jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle jingle bells, bells, jingle bells, jingle bells, jingle jingle bells. Burada arkadaşlar böyle bir şey olamaz, arabamız gitti. Neyse, önemli değil. Burada bir şey mi vardı? Tındırı tın. Bunları toplayacağız galiba. Toplayınca ne oluyor? Ben burayı nasıl bilmiyorum. Noel Baba kendi güncellemesini biliyor. Şöyle mi yapsaydık acaba? Başlığını değiştirip şöyle mi yapsam? Noel Baba kendi güncellemesini biliyor. Çok komik oluyor. Evet, VIP araba sürmezsek de olmaz. Pın. Pın pın. Pın pın. Pın pın. Bir de arkadaşlar artık tek Brookhaven ve Roblox videoları gelmeyecek. Artık animasyon videoları. Ve ayrıca Sprunki videoları. Evet. Öyle bir Sprunki animasyonunu da yapacağım arkadaşlar. Bir de siteden yapıyoruz. Çok iyi değil mi? Uygulamaya indirme yok. What? DS fanlarının en son eriş. What? Arkadaşlar Watch'a İngilizce'de şuna da benziyor değil mi Watch'a? Bakın. Bu Watch'a da benziyor değil mi? Watch'a. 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 Watch'a.
Arkadaşlar bir saniyede size bir tane şarkı uydurayım mı? Dur diyenler için uyduruyorum. Ti ti to ti ti ta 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 to ti ta ta to to ti ta ta to ti ta ti ri to ri ti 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 ta ti ti ta ta ta. Ya bizim konumuz bu değildi ki. No, sahte Noel Baba'ya dönüşüp herkesi yanlış trollemekti. O yüzden şimdi dan zin zin zon zin zan zan ton zan zan zin zin ya da şöyle olacak bunlar. Gerçekten yanlış bir hata yaptım ama buradan girmem lazım. <laughs> Buradan kasa almalı. Hemen buradan şeyi bulmam gerek. Buldum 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 buldum. Ana ana. <laughs> Ana insanlar buradaymış. Koş koş koş. Başka bir tane ev bulmam gerekiyor. Kolay olan kolay. Evin kasasını bildiğim miydi? Doğru düzgün ev yok. Bu ne? Bunu ne yapacaksınız? Burayı bir mahvedelim mi arkadaş? Ama milletin kasasını soyamıyoruz. Benim bunların kasası yok ki. He, bunun kasasını biliyorum. <laughs> Açıkmış zaten. Niye boşuna yapmış? Nasıl yakaladılar beni ya? Anlamadım arkadaşlar. Nasıl yakaladılar beni? Anlamadım. Çok saçmaydı. Burada reklam yapıyorlar galiba ama benim şuraya saklanıp burada durmam gerekiyor. Yoksa beni fark edecek. <coughs> Pardon. Pardon arkadaşlar. Hastalık budur işte. <coughs> Hasta hasta video çekiyorum. Hala abone olmuyorsun. Bu ne biçim şey ya? Boşuna mı? Bu kanal. Bu ne biçim şey? O zaman hiç video çekmeyelim. Ve o zaman abone o zaman ya unuttum, espri yapacağım. O zaman video çekerek abonemiz artmıyorsa video çekmeyerek abonemiz artar. Dın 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 dın.
Dın dın. Buranın intikamını alacağım. Hur hur hur. Hur hur hur. Hur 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 hur. Watcha. Dın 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 dın. Şşş, Tiki, yani arkadaşlar sizi bildiğim kadar ama DS'nin şarkısını söyleyeceğim. Dın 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 dın. Şşş, Tiki, gönder mikrofonu süreçteymiş ya. 0 kilometre yeni bir alırım. Mahallede kızlara ben babamı atarım. Sağa çek sağa çek bir kaça atarım. Gözlüğümü takar bin kızı. Buyurun ben arabanın anasını sakarım. Çok iyi de. Bas gaza dese bas gaza. Vıy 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 vıy. Şarkı ya bunu yapacağız. Paranın tadına bak. Böyle arkadaşlar, böyle bu kadar biliyorum. Ama bağırma sesi de çok güzel oluyor. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bir çocuğum. Vıy. Can, cun, cin, cun, cin, can, cin. Anne ne oldu? Dip. Daratis vicholis kali bodis fidis kari boşidisi kori şidü. Düzgün ev olmaz burada çünkü bu hayat tamamen kötü. Ölmek isterim. Sansür öldürmek isterim kendimi ama başaramam. Çünkü ben kötü bir insan mıyım? Ne bileyim, hayat çok kötü. Ve istediğim evi bulamam. Ama bir tane arkadaşım oyuna gelir ve beni bulamaz. Ne şarkı uydururum. Hadi burayı mahvedelim. Uf, pım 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 pım. Tandiri tandiri dastahana, Tanrı gitmiş pastahana, Fırırı fırridi farraharu, Şididi kuridi vetteteru, Fididi fudidi fudidi fud. Burayı hiç patlatamadım arkadaşlar. O yüzden bombanın yüklenmesini bekliyorum. Zan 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 zan. Sonra da buraya koy.
Patlattım, patlattım, patlamasın patlama. Ben burayı geçtim. Bunun tadına bak. Kaç dakika olmuş video? 11 dakika. Bu arada arkadaşlar ben bozuk oldum. Bozuk, bozuk. Vaça, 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 vaça. Bozuk olamıyoruz maalesef. I like moving, moving. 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 6 7 yap. Bozuk 6 7 yaparsa. Neyse biz normal halimize döneceğiz. Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba. Arkadaşlar ben server değiştirip geliyorum. Çünkü burada hiçbir ev olmuyor, düzgün değil. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sahte Noel Baba olup herkesi trolleyeceğiz. Hadi bakalım. Tatiri, tatiri. Düzgün ev yok. Ana dur şurayı yapalım, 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 yapalım. Arkadaşlar bu arada bu video devam edebilecek mi bilmiyorum ama ben orayı sıkıştırmaya çalışacağım videoyu. Yani inşallah yapmışımdır. Yapabildim mi? <laughs> Arkalardan girmem lazım arkadaşlar. Ta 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 ti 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 ta ti to ti ta ti to ti ta to ti ti to ti to ti ta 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 to ta ti to ti ta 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 to ti ta to ti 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 to ti ta ti to ti ta ta to ti ti ta to ti ti ta to to ti ta to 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 ti ta ti to ti ta ta ti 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 to ta ti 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 ta ti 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 ta to. Hemen lazım bana bir tane bir şey. Bir şey diyorum, bomba yok, bomba yok, bomba yok. He, burada bomba. Zaman hiç geri sepet almaz. Ben de niye alamıyorum ya? Yatak alabiliyor muyum? Yatak son çare. Orada ben oraya arkadaşlar çıkıp girdim. Heh, sonda ya, sonda ya, sonda ya, sonda ya. Jingle bells, jingle bells. Tın tı tı ta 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 ti ta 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 ti ti ta. Abi internet. İnternet şey oldu. Videoyu açık sıkıştıracağım oraya. Gör.
Nerede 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 bunun kasasını biliyordum ben. Neredeydi bu? He, şuraya basıyorduk. Bura açılıyordu. Niye açılmıyor? Şuraya basıyorduk. Burası açılması gerekiyor. Yaprağa mı basıyorduk? Yo yo, bunu da basıyorum. Amca bu ne biçim bir şey ya? Ne bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Ya bu ne biçim şey ya? Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkesin iyi var. Şimdiden yılbaşı günü kutlu olsun. Bay bay. Pis tokisik gidip. Koş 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 koş. Koş koş koş. Dur dur bir burada. Dur orada bir bakayım. Abone olmadığını görüyorum. O zaman bunun tadına bakacaksın. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bu her mermi işlemeden bu işleyecek.